Şu anda kariyer analizi yaptırmak, şu anda yaptırsa.
Tercih dönemine hazırlık yapmış olur. Çünkü tercih döneminde puanı geldiği gün buna karar vermek zorunda kalacak. Tabii 12. sınıf öğrencisinin deneyimlemediği bir şey. Bunu bu arada mezun gruptakiler biliyorlar.
Evet.
Acayip şekilde zorlanacaklarının farkında değiller. O bir haftayı ÖSYM siz meslek seçesiniz diye <laughs> vermiyor. Var olan tercihlerinizi dijital sisteme aktarasınız diye veriyor. Bunu özellikle hatırlatırım. Dolayısıyla da buradaki en önemli nokta tabii ki önceden hazırlığınızı yapıp o durum geldiğinde de onun aksiyonunu almaktır.
Tamam. Binlerce öğrenciyle görüştük. Her seferinde tercih döneminde kariyer analizi yaptırıp bu analizi bizden dinleyen kişiler hep şunu demiştir: Keşke 12. sınıfın başında yaptırsaydım. Bunu resmen söylüyorlar. Şöyle bir şey var. Kariyer raporu değil. Analizi senin ağzından dinlediği zaman söylemeye başlıyor. Raporu okuduğu zaman değil ya da raporun ne işe yaradığı önemli değil. Önemli olan bu analizi dinlemesi.
Ben ya da bizim ekibimizdeki herhangi bir arkadaşın analizi olmadan raporların hiçbirinin tek başına bir anlamı yok.
Yok. Kesinlikle.